Bazen soruluyor, ya siz iktidara gelseniz parayı nereden bulacaksınız? Elbette herkes de ya bizim yatırımlara, borçlarımızı ödemek için bir takım imkanları harekete geçirmemiz lazım, para bulmamız lazım. Bendeki kanaat şu, bu yönetim değişsin, bütçede yani bu yatırımlardan dolayı en az senede 300 milyar liralık bir tasarruf sağlanır. 300 milyar diyorum. Bu kadar iddialıyım. Yani 3 konu önemli. Birisi israf. Sayın Cumhurbaşkanı itibarda israf olmaz diyor. O itibar kazanabilmek için istediğiniz harcamayı yapabilirsiniz. Biz aynı kanaatte değiliz. İsraf haramdır. Özellikle de itibar kazanmak için yapılan israf haramdır. İkincisi yolsuzluklar, rüşvet. Bu o kadar büyük boyutlarda ki bu şimdi bir tanesi gün ışığına çıkmış. Şu anda devlet bütçesinden çıkan paraya baktığınız zaman senede biz 300 milyar, en az 300 milyar lira tasarruf sağlarız. 300. Bu sebepten dolayı. Bir üçüncü husus daha var. O da lüzumsuz şu anda gereksiz yatırımlar. Eski valilik binası yıkılıyor, yerine yenisi yapılıyor. Eski binalar ortadan kaldırılıyor, yerine hastane var. 50 yıldır çalışmış, yıkılıyor, başka bir yere yeni hastane yapılıyor. Arkadaş Allah'tan korkun ya, buna ihtiyaç yok şu anda. Türkiye'nin borcu çıkmış 450-500 milyar dolara. Siz bu kadar borç varken parayı nasıl böyle israf edersiniz? Bunun adı israftır.